Tamam, tamam aşkım tamam, söz sana yeni kedi alacağım. Hem de hiç kaçma yanımdan.
Ay bir aylık kedim bile beni terk ediyor. Niye?
Ya aşkım onlar belki de birbirlerine aşık olup kaçtılar.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Kesin. Yani kedi de olsa sonuçta yani yalnız olamaz yani, değil mi? Ee, yalnızlık Allah'a mahsus Fatoş yani. Sonuçta belki onlar da baş başa kalmak istediler. Ne bileyim bir ciğercinin önünde falan takılıyorlardır. Ne bileyim yani takılırlar.
Ay iyi ki buradasın ya.
Sağ ol canım. Ee, Burhan abi çok teşekkür ederiz sana da. İlgine teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.
Ay Tanrı verdi. Benim bir cep telefonum olacaktı. Acaba o sende mi kaldıydı evladım?
Bakayım.
Ha?
Yo, bu benim kendi telefonum.
Aa ben çok beğeniyorum bu telefonları.
Senin zaten.
Nasıl yani?
Kendimi affettirmek için. Bu bana çekilişten çıktı. Ben de sana hediye ediyorum.
Ay çok tatlısın.
Tanrı verdi.
Pardon canım. Ulan ben Fatoş'la kendim barıştım. Sen hiçbir şey yapmadın. Her şeyi rezil ettin. Kedi de yok ortalıkta, telefon da yok sana.
Bundan sonraki cinayetinde sakın beni arama. Şu anda kendimi kandırılmış hissediyorum. Sakın beni arama. Anladın mı?
Çok güzel.
Ay, pom pom. Ay. Ay gel bakalım Burhan eniştene. Ay ne tatlıymış o.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.